Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir süredir, bir süredir derken bir haftadır e, sanırım video atmıyorum. E, bu video atmamamdaki sebep biraz üşengeçlik, biraz e, hava şartlarının kötülüğü, e, biraz da yoğun geçmesi. E, video atmadığım kısımlar Sinop'ta attım en son. İşte Yakakent tarafında, Samsun'a girişte vesaire atmadım. E, Yakakent'te çok güzel misafir ettiler bizi sağ olsunlar. E, bütün oradaki dostlarımıza da selamlarımızı söyleyelim. Ondan sonra Yakakent'ten çıktığımızda da Bafra'ya geldik. Bafra'ya girdiğimizde de e, bizi Bafumbis Bisiklet Kulübü ile e, Bafra Doğa Severler Derneği karşıladı. Onları da görebiliriz. Birlikte e, güzel şeyler yaptık. Hem birlikte bisiklet sürdük hem de e, ihtiyacı olan hayvanlara mama dağıttık. Kimse sevmedi mi seni? Seni kimse sevmedi mi? Gel bakayım. Kızılırmak Deltası'nın yanında bisiklet sürmek şahane bir şey. <laughs> Gerçi Kızılırmak Deltası'nın yanında bulunmak şahane bir şey bence. Bisiklet <laughs> sürmeye de gerek yok. Müthiş bir manzara var karşında. Ve şahane bir yol. Ee, güzel bir karşılama. Her şey çok güzel gidiyor.
Ertem bütün enerjini buraya saklamışsın galiba.
<laughs> Evet evet. Her şey e, çok güzel gitti. E, Bafumbis'e, Hülya Hanım'a, e, Zebur Bey'e, e, Bafra Hayvanseverler Derneği'ne çok teşekkürlerimizi sunarız buradan da. Öpüyorum sizleri. E, gayet güzel ilgilendir, ilgilendiler bizimle. E, işte pidesi meşhurmuş. Sürekli pide ikram ettiler. E, dondurma ikram ettiler ve daha bir sürü şey. Bir süre böyle geçti. Yine bisiklet sürerek vesaire. Ee, en son yokuşumuz, en son dik yokuşumuz Gerze'ye girerkendi. Girerken bildiğiniz beton blok gibi e, bir tırmanış bekliyor sizi. E, o tırmanıştan sonra artık Artvin'e kadar çok dik sayılabilecek yokuşumuz yok. E, yine Bafra'dan sonra Yakakent'e gelirken de yokuşlar vardı. Ancak biz Kuş Cenneti'ne girdik ve Kuş Cenneti'nden gitmeyi tercih ettik. Onu da
Böyle minik minik evlerin arasından geçiyoruz. İnekler, öküzler, mandalar. Ne?
İlerlerde görünüyor mu bilmiyorum da mandalar var. Her yerde manda var. Şuraya baksana, sürekli
Buldum resmen.
rüzgar çok. Kuş cenneti şahane bir yerdi. Ee, gerçekten doğa olarak şahane bir yerdi. Sadece kuşlarından değil, e, içerideki atmosfer çok güzel. Bir tane yol var, böyle beton yol. E, etrafı komple ağaçlık, bir sürü mandalar var. E, çok fazla kuş göremedik. Birkaç leylek çeşidi gördük. Gördüğümüz kuşların da hangi kuşlar olduğunu anlamadık zaten. E, çok fazla kuş göremedik. Belki havadan, göç zamanları ne zaman bilmiyorduk vesaire. Ama yine de e, kesinlikle görülmesi gereken bir yer. E, Bafra'daki kuş cenneti. Bir haftamız böyle geçti. E, bu bir haftalık süreçte gayet güzel şeyler yaptık. E, hem çevremize faydamız oldu, hem çevremizden çok şey aldık. Birçok yer gördük, birçok şey öğrendik. Ancak işte bu bir haftalık turun dışında size anlatmak istediğim bazı şeyler var. Biliyorum beni karavanda tanıdınız, karavanda gördünüz, işte karavan tanıtım videoları çekerken tanıdınız vesaire. Sırf bu yüzden takip eden insanlar var, birçoğunuz belki de karavan tanıtım videoları izlemek için takip ediyor olabilirsiniz. Ancak e, benim konum karavan tanıtımı değil, bilginiz olsun. Şöyle ki tabii beklentiniz bu olabilir ama e, bu beklentinizi bir süre karşılayamayacağım. Ben karavanda yaşıyordum e, ama asıl olay orada karavanda yaşamak değildi, outdoor bir hayat sürmekti. Bu altındaki araç ne olursa olsun, işte karavan, bisiklet, otostop, yürüyerek, altındaki araç ne olursa olsun amaç yolda olmaksa benim gerçekleştirdiğim de bu. E, amacın yolda olduğunu anlatmak, am-, e, sürekli yolda olduğumu fark ettirmek, hissettirmek, hissettirebildiğim kadar. Ancak sürekli karavan videosu bekleyen arkadaşlar için kusura bakmayın, şu an bir sosyal sorumluluk projesindeyim ve karavan videosu maalesef çekemem. Sürekli bisiklet videosu isteyen arkadaşlar kusura bakmayın, ben gördüğümü, e, gezdiğim yerleri vesaire tanıtmakla yükümlü hissediyorum kendimi ki hoşuma giden şey de bu.
E, mesela Sinop cezaevini çekerken bir sürü yorum aldım. Bunun şimdi bisikletle ne alakası var gibi. Bisikletle gezerken gördüğüm yerler buralar. Tabii ki de aktaracağım. Tabii ki de bu videoları hazırlayıp atacağım arkadaşlar. Baştan anlaşalım diye söylüyorum. Bisiklet turuna çıkarken çok fazla şeyini yapamadım. E, tanıtımını yapmadım. O arada bir yoğunluk vardı vesaire. Bisiklet turunda sadece bisikletimle aldığım yolları göstermeyeceğim size. Gezip gördüğüm yerleri göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü zaten bisiklette göstereceğim bir şey yok. Evet, güzel yollar görüyoruz vesaire. Sadece yoldan video bana pek uymuyor. E, etrafta gördüğüm güzel şeyler varsa tabii onları da çekeceğim, bilginiz olsun. Dediğimde unutmayın arkadaşlar, bu, e, bir yol hikayesi aslında. Bir karavan hikayesi, bisiklet hikayesi vesaire değil. Yıllarca otostopla gezdim. Köy okulları projesinde iki ay sokaklarda yürüyerek, Ege Akdeniz sahillerini yürüyerek gezdim. Hiç otostop çekmeden. E şimdi bisikletle geziyorum. E karavanla gezdim. Bu yani altımızdaki araçlara takılmayalım. Altımızda ne var, neyle geziyoruz, ne yapıyoruz, bunlara takılmayalım. E, dediğim gibi bu bir yol hikayesi ve, e, ana tema bu olarak kalsın aklınızda. Ana tema, e, bu videoyu açtığınızda işte yolda yaşayan bir insanın çektiği video olarak kalsın aklınızda. Bisikletle gezen bir insan olarak değil ya da karavanda yaşayan bir insan olarak değil, otostop çeken bir insan olarak değil, yolda yaşayan, yollarda yaşayan, sürekli gezen bir insanın attığı bir video olarak kalsın aklınızda. Siz de bunu bilerek bildirimlerinizi açın ya da kapatın ya da takip edin ya da takip etmeyin. Bla bla bla. Ee, şu anda Samsun'dayız. Samsun'da, e, yıllar önce geldiğimde de Hilmi diye bir arkadaşımızla tanışmıştım. Dünyanın en renkli insanı. Ee, burada onun evindeyiz. Ee, onun misafiriyiz. Biz de dinleniyoruz. Ee, üç dört gün çok keyifli vakit geçiriyoruz. Bayağı yorgunluğumuz çıkıyor yani. Bayağı yorulmuşuz çünkü. Uyanmakta zorlanıyoruz vesaire. Ee, ama şimdi biraz daha iyiyiz herhalde. Yakında bir Vezirköprü yapacağız. Kanyon. Ee, onun da videosunu derleyeceğim. Ee, bu videoda size aktaracaklarım, e, bunlardı. E, bu bir karavancının videosu değil, bisikletçinin videosu değil vesaire diye, e, bunu size anlatmak istedim. Bu bir, e, yolda yaşayan insanın, e, hikayesidir diye bunu size aktarmak istedim. Umarım anlaşmışızdır. E, yani birçok yorum geliyor arkadaşlar. Videonun altına, Instagram'dan mesajda birçok yorum geliyor. Kimisini, e, önemli buluyorum. Ona göre cevap veriyorum. Ama kimisini de önemli bulamıyorum. Bisikletle yokuş tırmanıyoruz. Adam diyor ki ya vites düşürseniz yorulmazsınız diyor. Lan Şimdi biz bunu bilmiyoruz. <laughs> Yani vites düşürmemi öneren insan var, anladın mı? E şimdi e, sonunda da küfür ekliyor yani. Vites düşürseniz çıkardınız diye böyle küfür eden adam var. Şimdi bunun cevabını, bunu, bunun yorumunu tabii ki kale almıyorum. İçinizde çok güzel insanlar var. Çok güzel örnek olan, çok güzel e, değer katan insanlar var. Ama bir o kadar da e, olumsuz demeyeceğim. Olumsuz yorumlara tabii ki de açığız. Bir o kadar da hakaretvari konuşan, e, kendini bilmiş insanlar var. E tabii bunların yorumlarını ne yapıyorum? Kale almıyorum. Olumsuzsa siliyorum. Kastamonu'da video çıkaramadık diye sizden bir bok olmaz diyen <laughs> Kastamonu sevdalısı adamlar var. Şimdi oğlum Kastamonu'da başımıza ne geldi biliyor musun? Yok. Yani Kastamonu'da neler yaşadık biliyor musun? Yok. Kastamonu'nun yollarıyla ilgili bir fikrin var mı? Yok. Neden yok? Çünkü sen Kastamonu'yu arabayla geçiyorsun. O dağ tepe tırmanırken umurunda olmuyor ama biz bisikletle tırmanıyoruz orayı ve e, makat bölgemiz deli gibi terliyor. E şimdi güzel kardeşim, senin memleketini tabii ki gezmek, tanıtmak isteriz ama e, bunu yapamadığımızda sana küfür hakkı doğmuyor yani. Bunu da <laughs> bil isterim. Dediğim gibi birçok değerli yorumlarınız da var. Ama bir şeyi bilmiyorsan yorum yapmaman gerek. Bak ben bisikletle e, tura çıktığımda bisiklet hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Bisikletin trafikteki yerini de bilmiyordum. Yorumlarınızın birçoğunda okudum. Birçok insan şey diyor. Yolun karşısından gitmeniz gerekiyor diyor. Bunu nasıl bilmezsiniz diyor. Lan dedim ya, Yasemin bizim yolun karşısından gitmemiz gerekiyormuş dedim. Sonra oturduk araştırdık. Yok, bisikletle trafikte bir araç tamamen sallamasyon, yolun karşısından geçin gidin diyen arkadaşlar tamamen sallamışlar. Ama bu kadar mı sallanırım? Her neyse, sonradan yorumlarda da gördüm. Ee, bizim de trafikte bir araç olduğumuzu belirten, yolumuzun araba yoluyla e, yanından, kıyısından gitmemiz gerektiğini belirten arkadaşlar olmuş. Teşekkür ederim. Ee, onun dışında sanırım başka aktaracağım bir şey yok arkadaşlar. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın. Ee, merak ettiğiniz bir şey varsa e, yorumlara yazın, sorun. E, önerileriniz varsa e, önerin. Gerçekten öneriye çok açığız. Ne yapabiliriz, ne çekebiliriz, nerelere gidebiliriz gibi önerilere açığız. Her zaman açığız. E, ama e, bunlar hakaret boyutlarına ulaşmasın. Hoş bir şey değil. Çocuk değiliz hiçbirimiz. E, hakaret ederken bir iki defa daha düşün. Çünkü bunlar hoş şeyler değil. Bisikletle ilgili e, bilgisi olan insanların da e, neler yapmamız gerektiğiyle ilgili vesaire yorum e, yapabilirsiniz. Buna sonuna kadar açığım.
Ee, şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Samsun'da, e, Sinop'ta cezaevini izlettim size. Samsun'da da Vezirköprü Kanyonu'nu izleteceğim. Ee, tabii bütün şehri gezme imkanımız yok. Bisikletleyiz. Bir şehri gezmek belki on günümüzü, on beş günümüzü alır. O yüzden bütün şehri gezemiyoruz. Beğendiğimiz lokal noktaları, e, size gösteriyoruz. Yoksa Samsun'da, Kastamonu'da, Sinop'ta gösterecek binlerce yer var. Biz birer parçasını gösterebiliyoruz sadece. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. E, videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. E, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.